The money comes marching home again, hurrah, hurrah. We'll give it a hearty welcome then, hurrah, hurrah. The men, they'll be my property. If they don't work, I shoot through then, and we'll all feel great when money comes marching home.
Lan ben yokmuşum gibi oynayıp durmayın ortalıkta. Fena yaparım lan sizi, fena yaparım lan.
You've come such a long, long way.
Selamünaleyküm. Benim hükümetin
Baskı politikası, yıldırma politikası her zamanki gibi. Gözaltına aldılar işte bizi.
Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla hak
Eğer bu teklif
Şöyle diyebilir. Ey Fatih Portakal, sen işte beş Ekim'de bir yayın yapıyordun.
Yani sansür yasasını
İşsizlik arttı demişsin.
Evet.
Alıyoruz arkadaşı.
İşe mi?
Yok, gözaltına. Sansür yasasına göre yaptığı suç.
Bu yakıt fiyatları.
Ee?
Siz de kimsiniz lan?
Akaryakıt fiyatları diyordun. İyi mi kötü mü?
İyi tabi. Manyağa bak. Akaryakıt fiyatları neden sudan ucuz?
Ekonomi.
Bu akaryakıt beleş beleş.
Ee?
Ne yazsam acaba? Çok kararsızım.
İyi yaz bence.
Ekonomi iyiymiş.
Yakaladığınız adamlardan suçu hafif olanı serbest bırakın.
O zaman fok balıkları yalnız değildir diye tweet atan arkadaşı serbest bırakıyorum.
Çobanın biri yem fiyatları arttı diye tweet atmış.
Ee ne var atmışsa?
Alıyoruz arkadaşı.
Allah kahretsin, yine yakıt bitmiş.
Yalan haber paylaştım. İşsizlik artmadı. İnsanlar iş beğenmiyor.